Ağaçları kesmiyorsun. Tarım aletleri burada. Yürüyüş yolu bu şekilde. Buradan böyle yürüyecekler. Çok sayıda tarım aleti olacak. Bu alanı değerlendirin. Bu alanda hem böyle yürüyüş yolu, kayrak taşı gibi taşlar düşün. Yürüyüş yolu olsun. Ee, şeyin sundurmaların altında tarım aletleri. Tarım aletlerini insanlar böyle gezip bakacaklar. Ve üzerinde tanıtım şeyi olacak.
Açık hava müzesi gibi.
Sayın Bakanım, bir tane büyük, tamam.
Açık ama yer açık. Yer dışı kapalı olsun, ön taraf açık.
Tabii yok, burası değil.
Bak burası Tarım Aletleri Müzesi. Şimdi bak şuraya gel, önünde bir yürüyüş yolu, pulluğu görecek. Pulluğun tanıtımı olacak gibi.
Şurada mesela.
Burayı biliyorsun iki etapa ayırdık. Evet, birinci etap, şu anda birinci etapı yapıyoruz. Evet. Ondan sonra Nurettin Zafer'in yerine yapacağımız stat bittiğinde Nurettin Zafer'e taşıdığımızda oraya geçeceğiz. Ama birinci etaba şimdi başlıyoruz.
Hem kanalizasyon bina çekeceğiz, içme suyu ve yağmur suyunu ortalama otuz iş günü çerçevesinde bitirmeyi düşünüyoruz.
Buradan bakıldığı zaman komple buranın güzelliği ortaya çıkacak. Burası seyir terası gibi olmuş oluyor Sayın Bakanım.
O yüzden burayı pek böyle şey yapmak istemiyorum. Güzel, güzel yapmak istiyoruz.
Alelade bir şey yapmak istemedik.
Sentetik çim daha iyi. En iyisini yapalım dedik.
Çekeriz.
Başka bir yerde kullanacak bir yer var mı başka? Varsa ona göre sökün.
Sök.